Sevgili YouTube kanal kuşlarım, hepinize merhabalar. Bu kanal kuşlarım demek çok hoşuma gidiyor, çok sevdim. Geçenlerde duyuru kuşlarım diyorum duyuru grubuna da. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Önce bir abone olup beğenmeyi <laughs> diye devam ediyormuşum. Evet arkadaşlar, niye buradayız, neden buradayız? Bugün kısaca biraz böyle ön görüşmelerde ve yaşam koçluğu eğitiminde aldığım geri bildirimlerden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, insan zihni bilişsel çarpıtmalara çok müsait. Bunlardan bir tanesi kişiselleştirmedir. Yani benimle ilgili olmayan bir olayı sanki benimle ilgiliymiş gibi üzerime almam. Ya da mesela ya hep ya hiç, işte pazartesi olmayacaksa hiç olmasın. Veya işte sabah namazını kılmadıysam hiç kılmayayım. Bunlar hep bilişsel çarpıtmalarımızdır. Biz bunları koçlukta detaylıca görmüş oluyoruz. Ancak hani psikoterapinin alanına giren kısma girmiyoruz. Biz koçlukta şimdiye ve geleceğe odaklanıyoruz arkadaşlar. O yüzden koçluk çok çok kıymetli bir alan. Şimdi benim aldığım geri bildirimlerde, yaptığım ön görüşmelerde veya koçluk eğitim sürecinde bazı geri bildirimler alıyorum arkadaşlar. Mesela daha çok yeni, demin görüştüğümüz bir hocamız koçluk eğitim sürecinde şu an. Hocam borç alıp girmiştim bu eğitime ve sonuna kadar hak ediyor. Daha 3. günümüzü bitirdik. 9 ders geçmiş olduk, görmüş olduk. Şimdi en çok aldığım geri bildirimlerden biri de arkadaşlar, keşke, yani keşke demek de hayatımda olmayan bir şey aslında benim. Keşke denmezmiş derim hep işin içinden <laughs> çıkmak için. Keşke bu ön görüşmeleri, keşke bu eğitim sonrası geri bildirimleri kayıt altına alsak diyorum her seferinde. Ancak şu an mesela 9. dönem 98 kişi, bir yandan da maşallah diyelim. Benle beraber 99 kişilik bir gruptayız arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlarla ilgilenmek daha önceliğim oluyor. Hani her birinden ayrı ayrı geri bildirim evet yazılı olarak alıyorum ama görüntülü olarak almak biraz daha böyle vakit istiyor ya. Bende de o vakit yok. Yani böyle iki arada bir derede şunu da sıkıştıralım olmuyor. Hani yaptığımız işten de keyif almak istiyorum. Gerçekten anlamlı olsun istiyorum. Anlamlı işler ortaya çıksın istiyorum. Bunun dışında eğitimle alakalı, yaşam koçluğu eğitimimizle alakalı en çok aldığım geri bildirim, hocam hemen uygulama yapıyoruz. Bu çok güzel. Şimdi orada kimsenin böyle şey deme lüksü yok. Ya hocam ben bir tekrar izleyeyim, tekrar bir bakayım deme gibi bir lüksü yok. 98-99 kişiyiz. Eğitimde de işte önceki koçlar da katılıyor. 100'ü geçiyoruz arkadaşlar. Ara odalara ayırıyoruz. Geçenlerde 15 tane ara oda açmıştım mesela. Orada uygulama yapıyoruz. Uygulamayı nasıl yapacaklarını ben önden öğretiyorum. Çünkü ikinci dersimiz profesyonel koçluk. Ya ikinci dersimizde ya da üçüncü dersimizin başında öğretiyorum. Orada yapıyorlar. Şu ana kadar 9. dönem güzel uygulamalar yaptılar arkadaşlar. Ve birbirlerine yaptıkça çember şeklinde orada sorular şekilleniyor. Normalde hani böyle bir eğitimde susup dinlersiniz ya, benim verdiğim yaşam koçluğu eğitiminde böyle yapma gibi bir lüksünüz yok arkadaşlar. Çünkü orada muhakkak bir şeyler çıkıyor. Mesela Bir yaşam çarkı uygulaması yapıyorlar arkadaşlar. Görünen de çok basit. Kaç puan verirsin, kaç olsa tatmin olursun, senin için ne ifade ediyor sorularını soruyoruz. 3 tane sorusu var gibi görünüyor. Ama yaparken o kadar detay çıkıyor ki. Çünkü canlı uygulamalarda iş değişiyor arkadaşlar. Niye? Ben mesela bir şeyi teoride bilirim. İşte sabah erken kalkılması gerektiğini. Ama ben sabah erken kalkmaya başladığımda ya da kalkamadığımda ne gibi problemler yaşıyorum ya da kalkmayla ilgili ne gibi problemler yaşıyorumu uygulama aşamasında görmüş oluyorum. O yüzden eğitim içerisinde bol bol uygulama koyduk ki, bol bol atölye çalışmaları, bol bol demo uygulamalar koyduk ki hemen otursun, hemen. Aynı şey öğrenci koçluğu için de geçerli. Şimdi hocalarım eğitim check-up kurunu izliyorlar. Evet, orada ben aşama aşama geri bildirim nasıl verilir aileye bunu anlatıyorum. Ancak arkadaşlar ben onların gözünün önünde bir uygulama yapmazsam, ki bu konudaki özgüvenimi ben kendime takdir ediyorum bu konuda. Çünkü seans uygulamasını da ben canlı canlı yaşam koçluğunda yapıyorum. Eğitim check-up geri bildirimi, yine seans, öğrenci seans uygulaması. Yani ben bugüne kadar eğitmenlerden bu kadar net bir şekilde ya uygulamasını ben yapayım da siz izleyin diyeni duymadım. Genelde eğitmenlerde ya ben eğitmenlik kısmındayım, siz uygulayın ben izleyeyim falan oluyor. Ama ben kendim yapmayı tercih ediyorum. Çünkü arkadaşlar eğer gerçek anlamda bu uygulamaları eğitmeniniz yapamıyorsa bu sefer size verebileceği şeyler kısıtlıdır. Siz kendi çerçevenizde yorumlayıp yapmaya çalışırsınız. Bunu da açıkçası çok etik bulmuyorum arkadaşlar. Bu anlamda yani bol bol uygulama gördüğümüz bir eğitim olmuş oluyor yaşam koçluğu eğitimi. Sadece burada şu an geri bildirimler, aldığım geri bildirimlerden gözlemlediğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla uygulamaya dayalı olması çok cezbedici oluyor. Yaşam koçluğu eğitimimizin biraz da bu yönünü vurgulamak istedim. Ben normalde sosyal medya yönünü vurguluyorum, satış pazarlama yönünü vurguluyorum, kendini keşfetme, kendine koçluk yapma, zamanla duygularını yönetme, ertelemeden kurtulma, stresini yönetme, iradeni yönetme, hedef belirleme, değerler çalışması, bütün bunları vurguluyorum evet, ancak uygulama yönünü biraz az vurguladığımı fark ettim ve eğitimde de aldığım en çok geri bildirimin bu olduğunu fark ettim. Mesela ben her görüşmemizin sonunda, her eğitimin sonunda soruyorum, heybenizde neyle ayrılıyorsunuz diyorum. Orada hep aldığım geri bildirimler, uygulama aşaması keşke biraz daha uzun olsaydı. Geçenlerde yarım saat kadar uygulama yaptık. Sonra 40 dakika yaptığımız uygulamalar da oluyor. İlerleyen süreçte biraz daha artacak tabii. Koçluk geliştirme programlarımız var arkadaşlar. Bunlarda da yine uygulama görüyoruz. Daha önce yaptığımız uygulamaların video kayıtlarını da paylaşıyorum. Yani ben istiyorum ki burada hem kendini keşfet, kendine güzel bir yatırım yap, hem böyle hayatına çeki düzen ver, hem de istiyorum ki bunu iş olarak yapacaksan gerçekten kaliteli bir koç olarak yap. Minimalist Akademi mezunuyum dediğinde altı dolu olsun. Mesela ben geçenlerde bir geri bildirim aldım. Bizim yaklaşık 40 tane, hatta 40'ı da geçmiştir, MYK belgesi almaya hazırlanan öğrencimiz var. 4 tanesi aldı. Bir kısmı ilk sınav aşamasını geçti, ikinci sınava hazırlanıyor.
Yani yoğun bir tempo sürecindeler. Sonrasında neyse kayıt oldukları kurumdan şöyle bir geri bildirim aldım. Hocam evet, Minimalist Akademi'dense zaten onun transkripti sağlamdır. Zaten o sınavı geçer. O kadar hoşuma gidiyor ki arkadaşlar. Hoşuma gitmesinin yanı sıra bu benim için gurur verici. Yani bunlar beni motive ediyor. Duydukça, gördükçe beni motive ediyor. Sonra yine mesela geçtiğimiz haftalarda bir kurumdan, aa evet ya Minimalist Akademi mezunuysa o hani çok rahat koçluk seansı yapıyordur. Koçluk seansının yanına atölyeler düzenliyordur, eğitimler veriyordur. Büşra Hoca'nın elinden çıktıysa uçarı kaçarı yoktur gibi bir geri bildirim aldım. Bunlar da beni çok motive ediyor arkadaşlar. Düşünsenize yani bu iş daha henüz 1,5 yıllık bir iş. Bundan 1,5 yıl sonra neler olacak? Yani şöyle bir hayal ettiğimde of uçacağız herhalde falan diye düşünüyorum. Yani belki de yarın bir gün tüm dünyanın konuştuğu, inşallah diyelim, tüm dünyanın konuştuğu bir akademinin içinde olmuş olacaksınız. Benim sizlere şimdiden tavsiyem arkadaşlar, bir an önce bu işin ucuna girişin arkadaşlar. Hem ülkemizdeki bu bir girişimcilik işinin olmasının mecburiyeti sebebiyle, yani muhakkak bence bir kadının bir işi olmalı. Anlamlı bir iş olmalı. Para kazandırsın veya kazandırmasın. Anlamlı iş ne demek? İyi yaptığım bir işi severek yapıyorsam, severek yaptığım bir iş benden daha büyük bir amaca hizmet ediyorsa burada anlamlı iş olmuş oluyor. Bir de para kazandırıyorsa üstüne of yeme de yanında yat. Gerçekten senin de çok büyük bir potansiyelin olabilir. Gerçekten empati yeteneğin güçlü olabilir. İnsanlar sana ya psikolog gibisin, seninle konuşmak çok rahatlatıyor, beni yargılamadan dinliyorsun, bir tek sana anlatasım geliyor diyor olabilir. Bu yetenekler niye boşa gitsin? Niye uçup da gitsin arkadaşlar? Şimdi çok samimi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size. Biz açıkçası ücretlendirmeyle alakalı hani şey yapmayalım. İnsanlara da böyle çok zor durumda da bırakmayalım. Sürekli sürekli de ücret güncellemeyelim istiyoruz. Ancak bizlerin de kullandığımız neredeyse tüm platformlar hani döviz bazlı olduğu için giderler artıyor ister istemez. Tabii bakış açısı da değişiyor. Tabii bir de şu var, yani ben bugüne kadar aldığım hiçbir eğitimdeki onlarca eğitim, belki yüzü bulmuş mudur bilemiyorum. Belki bulmuştur küçük büyük eğitimlerle topladığım zaman. Hiçbirinde 98 kişilik, 99 kişilik bir gruba katılmadım arkadaşlar. Şimdi burada talep de çok, tercih edilme de yüksek. Öyle olduğu için arkadaşlar biraz daha böyle eleyici olalım. Biraz daha böyle gerçek anlamda isteyen, hani koçluk yapmak isteyen, kendini keşfetmek isteyen, tam anlamıyla bu işin içinde olmak, kendine yatırım yapmak, artık şöyle hayatımın tozları, pisleri, kirleri şöyle bir kenara gitsin diyenlerin gelmesini istiyorum.
Onlarla çalışmaktan keyif alıyorum. Hatta ben normalde önceden çok daha toleranslıydım. Şu an 60 bin kişi olduk Instagram'da. Olmuşuzdur diye tahmin ediyorum. Emin de değilim, bir dönüp bakmak lazım. 60 bin olduk veya olmak üzereyiz arkadaşlar. Önceden çok daha toleranslıydım. Yani cevap verirdim, anlatmaya çalışırdım uzun uzun. Ya hayır aslında bak koçluk senin anladığın gibi bir şey değil. Ya da seni bir yerden duyduğun, yorumladığın gibi bir şey değil. Koçluk ciddi anlamda çok güzel bir alan, çok özel bir alan. Senin hayatını alıyor, buradan hop şuraya taşıyor. Ve sen bunu çok kısa sürede, çok hızlı bir şekilde yapıyorsun diyordum, anlatıyordum. Ama şimdi arkadaşlar soru cevap kısmında bile ya benim hayatımda kutlayacak bir şeyim yok diyeni bile ya ben bu insanla muhatap olmak istemiyorum. Benim zaten ideal danışanlarım, ideal müşterilerim, ideal öğrencilerim var. Benim gözümün içine bakan öğrencilerim var. Bakın daha bugün görüştüğümüz ön görüşmedeki hocamız diyor ki, hocam ağzınızdan çıkan her cümleyi yazmak istiyorum diyor. Şimdi ben bu insanın niye hakkına gireyim ki? Niye gidip de oradakilerle uğraşayım ya da vakit kaybedeyim ki? Değil mi arkadaşlar? Bu arada ben de hala eğitimler alıyorum. Aldım da bazı eğitimleri video kayıtlı alabiliyorsam alıyorum. Bazı eğitimleri eğitime entegre etmek için. Yani sen burada aslında sadece bir tane birinin süzgecinden geçmiş bir koçluk eğitimi almıyorsun. Belki yüzlerce programın bir araya getirilmesiyle ve benim uygulama bakış açımla birleştirip bu şekilde bu eğitimi almış oluyorsun. Hem doküman olarak herhangi bir sıkıntın olmuyor. Hem video kayıtlarını tekrar tekrar izleyebiliyorsun, bir problemin olmuyor. Yani ben açıkçası piyasayı çok tarıyorum. Çok da pazar araştırması yapıyorum. Benim mezun öğrencilerim de çok pazar araştırması yaparlar. Hakeza aynı şekilde asistanım, eşim, hepimiz beraber şöyle bir baktığımız zaman, piyasaya baktığımız zaman yani bu kadar uygulanabilir, bu kadar kişinin kendisini keşfetmesini sağlayacak ben daha başka bir eğitim görmedim. Aksine eğitimlerde geliştirelim değil de sanki yani bilmiyorum, her eğitim için bu söylenemez. Hani bir an önce yapsın değil de sanki böyle biraz yargılama, biraz böyle insanların hayatları üzerine yorum yapma. Bunlar beni çok üzüyor açıkçası. Ben kendi katıldığım eğitimlerde de bunu görüyorum. Yani sanki böyle sende bir problem varmış mesajı vermek. Hayır, aslında biz koçlukta bireyi tam ve bütün olarak kabul ederiz. Biz yargılamadan dinleriz. Bakın bizim yargılama gibi bir hakkımız yok. Ben daha ilk dersten bunu öğretiyorum. Bakın benim ağzımdan bu çıkıyor ama senin anladığın bu, onun anladığı bu. Doğru veya yanlış peşinde koşmayız biz. Güzel veya çirkin peşinde koşmayız biz. Biz farkındalık peşinde koşarız. Minimalist Akademi mezun öğrencileri bu yüzden farklıdır. Bu yüzden yıldız gibi parlarlar. Kime nasıl hitap edeceklerini çok iyi bilirler. Kiminle nasıl iletişim kuracaklarını çok iyi bilirler. Geçenlerde biri mesaj atmış. Biz meslektaşız, ben de eğitim veriyorum.
Bakın arkadaşlar, meslektaşız eğitim veriyorum. Tamam, ne yapalım? İnsan merhaba demeyi bilmiyorsa, nasıl iletişime geçeceğini bilmiyorsa, nasıl konuşacağını bilmiyorsa en baştan kaybediyor zaten. Orada bana meslektaşız demenin hiçbir hükmü kalmadığı, sonrasında benden bir şeyler istiyor. Hani bana bunu da öğretir misin? Ama bunu bedava istiyor. Yani ben bugüne kadar gerçekten çabalayarak, belki gecemizi gündüzümüze katarak, belki işte çocuğu ayağımızda zıplata zıplata, hoplata hoplata, tabiri caizse işte yani bu ses kayıtlarını gönderdiğim arkadaşlar bilirler. Ben kucağımda çok çocukla ses kaydı yani çocukla çok ses kaydı yapmışımdır arkadaşlar. Özellikle ben oğlumun 4. ayından itibaren sosyal medyada çok aktif olmaya başladım. 10. aya kadar eşim de yanımızda yoktu. Askerlik süreci vardı. Bir 6 ay boyunca ben çocukla, yani bu hani önümüze taktığımız ne var o? Kanguru. Kanguruya takıp gezdire gezdire, işte dışarıda gezdire gezdire. O zamanlar videoda paylaşıyorum. Hadi yürüyüşe çıkalım. Çünkü yürüyüşe çıkınca arabanın içinde duruyor. Ve ben orada yapılacak şeyleri yapabiliyorum. Şimdi geriye dönüp baktığımda kendime çok gülüyorum ya. Evet, gerçekten çok uğraşmışım. Değdi mi? Değdi. Şu an yaptıklarım değiyor mu? Değiyor. Bundan sonra değecek mi? Eminim değecek. Çünkü ben şuna çok inanıyorum. Rabbin sana verecek, sen de hoşnut olacaksın. Bu ayete canı gönülden o kadar inanıyorum ki bu koçluk yolculuğuma 2015'te ben öğrenci koçluğu yapmaya başladım arkadaşlar. 1,5 yıl önce de, yani ne demek 1,5 yıl önce? Geçtiğimiz yıl Kasım ayı, yani 2022'nin Kasım ayında da eğitimler vermeye, koçluk eğitimleri vermeye başladım. İlk koçluk yaptığımda da, sonraki yaşam koçluğu seanslarımda da, sosyal medyada da bu işi yapmaya başladığımda da, ayrıca koçluk eğitimleri vermeye başladığımda da her bir eğitim öncesi kendime bu ayeti hatırlatıyorum. Diyorum ki bak, Rabbin sana verecek, sen de hoşnut olacaksın. Bunun garantisini vermiş. Bitti. Bu kadar. O yüzden önemli olan bizim iç huzurumuz, önemli olan tatmin oluşumuz. Bir şekilde bir yerden işin ucundan tutuşumuz. Bu minimalist akademi olur, A akademi olur, B akademi olur. Size hangisi uyuyorsa. Bakın, eğer etik kurallar veya değerlerimiz uymuyorsa gelmeyebilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Ama önceliğiniz biraz daha böyle kendi hayatınıza çeki düzen vermek olursa, hele de bu videoyu izledikten sonra yorumlar kısmına şöyle bir sözler görürsem, söz hocam, söz hocam, söz hocam görürsem güzel olur. Eğer benim eğitimlerimi görmek istiyorsan, içeriği görmek istiyorsan bana mesaj atabilirsin. Instagram'dan Minimalist Akademi, Instagram hesabımdan veya WhatsApp'tan ulaşabilirsin. Burada olduğum için çok mutluyum. Sizleri görmüyorum ama beni görecek olan herkesi çok seviyorum. İyi ki varsınız.